Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün The Survivor adlı oyunla karşınızdayım. Giriş sayfasından da ve isimden anlaşılacağı üzere bir hayatta kalma oyunu. Bu tür oyunları pek çoğumuz sever. Nasıl desem, bunun örneklerini vermek istersek bilgisayardan yakından tanıdığınız Rust oyunu ve Minecraft en ünlü, en popüler örneklerinden iki tanesi. Bunu Google Play'de bulmanız çok zor. Bu deneme aşaması gibi bir şey sanırım. Ben anlayamadım pek. Bunu internet sitesinde, APK oyun internet sitesinde gezerken karşılaştım ve ben de bu tür oyunları çok seviyorum. Ondan deneyeyim dedim. Pek fazla bir şeyim olmadı. İnceleme şeyim, vaktim olmadı. Ben de yani vakit derken inceledim bir iki dakika. Hemen video alma gereği duydum. Her neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Multiplayer seçeneğimiz var. Bu multiplayer zaten bildiğiniz üzere çoklu oyuncu ve aynı Wi-Fi üzerinden oynamak zorundasınız. Arkadaşınıza yükleyip bu oyunu beraber oynayabilirsiniz. Hemen oyunumuza başlıyorum. Bu tanıtım videosu gibi bir şey olacak. Bunu seri halinde yapmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda beğeniye göre daha böyle sık veya daha az geleceği siz belirleyeceksiniz. Beğendiyseniz beğeneceksiniz, yani likelayacaksınız. Ben de ona göre daha sık böyle videolarını çekeceğim. Evet, elimize bir taşla başladık. Yolun ortasında. Bilmiyorum bu yol nereye gidiyor. Hiç takip etmedim, bakmadım. Bir özelliğimiz var. Yani özellik demeyelim, farklı bir hava katmış oyuna. Şu üstte gördüğünüz gibi, belirttiğim gibi bir çubuk var. Radyasyon çubuğu. Bu oyunda belirli yerlerde radyasyonlar var. Zaten girdiğiniz zaman o alana hemen belli ediyor. Ekranınız karıncalanıyor ve garip garip sesler geliyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Zaten bu çubuk dolduğu zaman ölüyorsunuz. Nasıl bir oyunun hikayesi var bilmiyorum. Yazmamışlar, bir şey yapmamışlar. Ama oyunun amacı güzel. Gayet etrafı gördüğünüz gibi. Böyle üst düzey grafikler olmasa da oyun zevki çıkartabiliyorsunuz. Ben ağacımı kesiyorum. Bu arada oyunun başlarında ağaç kesmek ve taş çıkartmak çok çok sabır isteyen bir iş. Saydım buna kaç kez vurduğumu. 20 vuruştan sonra bu ağacı yıkıyorsunuz. Ve her bir ağacımızdan 28 tane odun, 26 tane odun o civarlarda çıkıyor. Bu arada kusura bakmayın, böyle sesim böyle pürüzlü. Hem halsizim hem de böyle biraz rahatsız havalarındayım. Rahatsızlanacakmışım gibime geliyor.
Onun için pek canlı konuşamıyorum. İki tane ağaç keseceğim sadece. Çünkü fazla zaman yemek istemiyorum. Dediğim gibi baya baya sabır istiyor ve ağacın o düşüş sesi çok, nasıl desem, güzel geldi bana nedense. Böyle çıtırdaması, o da ayrı bir şey. Evet, ben direkt kayamıza daldım. Şurada herhangi bir kayaya daldığınız zaman taş çıkartabiliyorsunuz. Taşın yanı sıra sülfür denen bir madde ve demir çıkartıyorsunuz ama sanırım bu haldeyken çıkmıyor. Kazmayla yapmanız lazım. Ben şeylere gireyim. Şurada gördüğünüz gibi böyle bir sürü malzeme var. Şuradan ev malzemeleri. Masa. Bu ne? Okul yapmak için mi ya? Bu masa ne? Şurada bir sürü, aha, piknik şeyi. Çarşafı mı artık, şey mi? Bezi mi? Şu baltamızı yapacağım ve bunun arkasından bu demir balta. Ben taş balta yapacağım. Daha o aşamalara geçemedik. Nerede ya? Bu sopamız şuradaydı ya. Heh. Balta ve kazmamızı yapacağım bu bölümde. Yani dediğim gibi tanıtım bölümü. Fazla bir oyuna giriş yapmayacağım. 20 tane istiyor kazmaya. 20 tane taş. Daha 10 tane taş çıkardık. Ve her vuruşunuzda da taş çıkmıyor. Arada böyle 2 vuruşta bir çıkıyor. 3 vuruşta bir çıkıyor. Belli olmuyor. Rastgele. Gördüğünüz gibi 3 kez arka arkaya çıkarttık. 4 oldu. 5. Evet. 5 kez üst üste taş çıkardığımız da oldu. 20'yi tamamladık. Hemen kazmamızı yaparak daha böyle hızlı yapmayı düşünüyorum. Böyle planlıyorum. Artık her neyse. Sülfürümüz çıktı. Demirimiz çıktı ve taşı çıkartmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda da şu sülfür ve şu da demir. Demir değil mi bu? Bu mu demir yoksa? Bir dakika. Evet, şu demirmiş. Böyle 15-20 tane de taş çıkarayım. Tamam, 16 tane yeter. Fazla uzatmak istemiyorum. Hemen gördüğünüz gibi şurada 45 tane odun istiyor ve yok, 45 odun nereden çıktı ya? 10 tane odun istiyor ve 10 tane de taş istiyor. Hemen yapıyoruz bunu. Şuradan inventory'e girerek şunu içeriye bırakalım. Evet. Elimize de balta alarak 2 tane ağaç keseceğim. Sanırım 2 ağaç yeterli. Baraka yapacağız kendimize. Gecekondu gibi bir şey.
Fazla böyle haritayı gezemedim yani çevreyi gezemedim, bakmadım. Ne var ne yok. Sanırım hayvanlar da vardı. İlla ki olacak da hayvanlar. Acaba ne tür hayvanlar? Nasıl yapılmış? Şurada bir şey mi var ya? Dur Allah aşkına bir şey buldum sanırım ya. Bu ne lan? Traktör mü ne bu? Aman Allah'ım. Bir kamyon. Biniliyor mu bakayım? Binilseydi çok güzel olurdu ama maalesef binilmiyormuş. Ama bunun burada durması bile güzel bir şey yani bunu buraya koymaları bile. Bakalım etrafta inşallah daha böyle güzel şeyler vardır. İşimize yarayan tabii ki de. Böyle süs olarak durması da çok da böyle şey değil. Tamam, görüntü olarak güzel ama böyle ne bileyim araba olsun bir şey olsun. Kullanmak güzel olurdu aslında. Şurada aha ev. Evet. Yavaş yavaş böyle oyunun içine girdik. Bakalım. Lan. Evet, ilk hayvanımız sanırım bir kurt. Kurt mu köpek mi artık neyse. Şuna vursak Allah'ım. Tilkinin önünden geçtik. Abi bu ne biçim vuruyor bu ya? Allah kahretmesin. Sonunda kestik ve içinden köpek eti çıktı. Artık kurt eti mi köpek eti mi? Çevremize bakalım da şimdi ne olur ne olmaz. Evet, son ağacımızı da keseyim. Etrafta bir sürü şey varmış ya. Abi cidden güzelmiş. Yani böyle hiç gelişmemiş de olsa yani nasıl desem. İlk halde olsa cidden güzel ya. Oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada oynamak isteyen arkadaşlarımız için link vereceğim aşağıda açıklama bölümünde ulaşabilirsiniz. Buradan APK dosyayı indirebilirsiniz. Dosyalarımızın boyutu data ve APK dosyası olarak toplamda 129 MB. Aslında normal bu şeye göre. Güzel yani uygun bir boyut. Merdiven. Burada bir şeyimiz var herhalde. Depo mu artık ne diyelim buna. Bakalım ne özelliği var. Buradan da böyle akşam olurken etrafı izlersiniz. Fazla bir özelliği yokmuş.
Şurada bir ev görmüştüm ya. Nerede? Oo, çok güzel ya. İnşallah giriliyordur içine de. Abi giriliyor mu bunun içine ya? Girildiğini sanmıyorum da. Aa, tavşan dur. Sen ne güzel bir tavşansın lan öyle. Evet, ilerleyen zamanlarda et sıkıntımız olmasın. Şuradaki ne ya? Abi şimdi korkuyorum yani yaklaşmaya çünkü oyunun giriş anından itibaren böyle korkunçlu müzikler başladı. Abi zombiler var burada ya. Cidden böyle oyun iyice sarmaya başladı. Ben böyle bilmiyordum başta. Şuna bir saldırsam ne olur acaba? Et çıkıyor mu içinden? Şu tipe bakar mısın Allah aşkına? Allah'ım iki tane oldular. Tüylerim diken diken oldu, kaç. Kaç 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 kaç. Lan. Oğlum iyice düştük ortaya. Sığınacak bir yer yok mu ya? Bu radyasyondan dolayı ya. Abi radyasyon bunları hep etkilemiş. Merdivenden çıkılmıyor mu? Cidden güzel ya. Dur, fazla daha şey yapmak istemiyorum ama. Elektrik direkleri melekleri doldurmuşlar oraya. Şöyle. Gördüğünüz gibi şurada böyle yıkılmış. Evet. Sanırım radyasyonlu bölgeye giriyoruz. Şöyle ses geliyor. Bilmiyorum videoya yansıyor mu o ses. Ekran karıncalanıyor ve gittikçe şuradaki çubuk dolmaya başlıyor. Ve tabii sonumuz kaçınılmaz. Ölümcül bir son. Fazla bir şey bulaşmak istemiyorum. Elimizde 119 tane var. Şurada yapacağımız bir şey var mı?
Heh, şu. Bakalım. Kutu gibi bir şey ama işimizi görür. Şuradaki evlere girmek olsaydı gayet güzel olacaktı da. Bunu yapan kimse artık, fikir güzel ama pek uygulanış açısından güzel olduğu söylenemez. Kaç odun istiyor bu? 115 tane vardı, artık 70 tane 50 tane falan istiyor sanırım. Hemen şunu yapıyorum. Bunun kapısı nerede? Kapısı şu. Heh. Evet, anahtarlı bir kutu. Anahtar olması gerek kesin yani. Bir kutu da olsa hırsız mırsız girer. Aman Allah. Allah korusun. Evet, ben daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Oyun gayet güzel. Böyle daha böyle detaylara inmeden böyle bir tanıtım videosu gibi bir şey olsun. İlk bölüm. Başka videolarda böyle daha da geliştireceğiz oyunu tabii ki de. Bir sürü daha keşfetmediğimiz yerler var. Şurada bir şey vardı, oraya gitmeden daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sevdiyseniz böyle beğenmeyi unutmayın. Beğenilere göre daha böyle sık getireceğim bu videoları. Bu arada kusura bakmayın, videonun başında dediğim gibi biraz halsizim. Böyle sesim böyle pürüzü çıkıyor. Kusura bakmayın, böyle canlı anlatamadım. Tabii başka videolarda daha farklı olacak. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. İstek oyunlarınız varsa yorumlarda yazarsınız. Hepsini okuyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.